Ahmet, iyi misin?
İyiyim.
Berrin'i düşünüyorsun. Değil mi? Bir kadın için zor bir durum.
Bir yalancı olduğunu düşünüyor.
Olanlara bakınca pek de haksız sayılmaz. Çünkü ne de olsa ben senin karınım.
Evet. Sen benim karımsın.
Polis kapıyı kırıp eve girmiş. Hepsini dizmiş, sorguya çekmiş, evi aramış. Sonra da...
Ee?
Sonra da hepsini bırakmış.
Hepsini bırakmış mı?
Üçünü de.
Kim varmış evde? Kimmiş o üç kişi?
Biri Ahmet. Diğerleri iki tane kadın. E birinin adı Berrin. Öbürü Amina.
Amine kimmiş?
Ahmet'in karısı.
Ahmet'in karısı mı? Ahmet evli miymiş? Ben de onu Berrin'le... Evli olunca tabii kaçak olmuyor. Türkiye'de kalma izni var. Öyle olunca da polis bıraktı bunları. Canımı sıktı bu iş.
Nereye?
Okula gitmem lazım.
Bu çok tehlikeli olur senin için.
Gitmeliyim.
Ama bu yalnız senin için değil, başkaları için de tehlikeli olur. Anlıyor musun?
Evet. Çok dikkatli olacağım.
Gitmemen en doğrusu, en güvenlisi olur.
Bir bilsen neler oldu.
Ay ne oldu kız? Ay çatlatma insanı, anlat hadi.
Ahmet'in kaldığı eve gittim.
Ee?
Konuşmak istedim sadece. Ama evi polisler bastı.
Ay şansa bak. Ee?
Evde bir de bir kadın vardı.
E sonra?
Sakin ol.
Çok, çok özür dilerim anne.
Nesi var Berrin'in?
Otur otur. Ay neler olmuş neler.
Neler?
Berrin Ahmet'in evine gitmiş.
Ee? Ne?
Hiç şaşırmadın, kıskanmadın.
Ya ne bileyim işte. Ya boş versen beni sonra.
Evi polisler basmış.
İşte.
Ama bir şey yapmamışlar. Yani öyle kimlik kontrolü falan yapmışlar, sonra gitmişler.
Polisler Ahmet'i götürmemişler mi?
Götürmemişler. Ama o sırada yani kimlik kontrolü yapılırken ne çıkmış ortaya?
Ne çıkmış?
Ahmet'in evinde bir de kadın varmış, Filistinli.
Ee?
Ay işte o kadın Ahmet'in karısıymış. Berrin evlilik cüzdanlarını görmüş.
Hadi ya.
Ay çok üzüldüm bakıyorum.
Ah. Desene Ahmet adi yalancının teki. Genç kızları baştan çıkartmak için onlara yalan söylemekten çekinmeyen, aynı anda birkaç kişiyi idare eden bir alçak. Üstelik evli olduğunu da gizliyor. Yazık. Çok yazık. Bilmem ki böylelerini ne yapmalı. Değil mi?
Çok adisin Hakan.
Ben. Şu Ahmet neler yapıyor? Sen bana adi diyorsun. Allah'ım bu kadınları anlamak gerçekten çok zor.
Bak kim geliyor.
Merhaba.
Merhaba Ahmet.
Ben Berrin'e bakmıştım da.
Az önce buradaydı. Çıktı. Fakülteye gitmiş olabilir.
Sağ ol.
Ay hiç öyle bakma bana. Tamam dedikodu yaparım ama yalan dolan olmaz bende.
Berrin. Berrin beni dinle.
Bırak!
Berrin dinle beni.
Bırak kolumu!
Berrin beni dinle. Berrin dinle beni.
Sen git anlatacaklarını karına anlat. O dinlesin seni.
Berrin. Berrin.
Bırak beni! Kimsin sen, kimsin? Yeter artık! Rahat bırak beni! Ne akla giriyorsun hayatıma? Rahat bırak beni!
Duydun işte. Bırak artık. Sen karışma. Bence sen karışma. Sonra konuşuruz seninle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.